Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın anasını ağlatacağız. Ama başlamadan önce videomuza like atıp beğenmeyi unutmayın. Bugün çıldırdım, haberiniz olsun, çünkü dünyanın anasını ağlatacağız. Neyse, şimdi Solar Smash diye bir oyun var. Öyle bir gidiyor ki dünyanın anası. Tamam, şimdi. Şu neydi, bir dakika ben. Şuna. O arka planı yapıyor. Tamam, normal kalsın. Buydu değil mi? He. Tamam. Şimdi roketlerimizle, füzemizle dünyanın anası arayacak. Şimdi birincisinden başlıyoruz. Bu ne? Bakalım. Oo, roket. Attın, ne oldu attın? Oha. Buranın hepsini alacak götürecek mi? Yok canım. Ama oy. Ha. <laughs> Orada kaldı. Anası ağlamadı ama. Neyse. Ha, kalkan yaptı. Allah seni. Şu an doksan iki kişi, doksan iki milyon kişi ölmüş. Oha. Ya tamam tamam. Füzelere geçelim. Hayda, bu bence çember edecek. Oo. Aa! Allah senin belanı vermesin dünya. Ama verdi bile. Yapma abi, yapma. Yaptı bile. Oo, daha bunlar varmış. Oo. Mars'ı da yok edeceğiz. Ku- e, Kuzey Kutbu'nu da yok edeceğiz birazdan. Bak, en çok en çok nerede gidiyor biliyor musun? Şu Kuzey Kutbu var ya. Şu şeyde. Ha, burada gidiyor. Evet. Tamam, tamam. Bir B insan kalmış. Evet, şu an patlatıyoruz. Anan ağlayacak dünya senin. Hayır. Evet. Gördüğünüz gibi bitti iş. Ve anası ağladı. Hadi Mars'a geç. Arkadaşlar birazdan dedeme doğru yolculuk yapacağımız için şu an dışarıdayız gördüğünüz gibi. Arkadaşım da burada.
Merhaba.
Şimdi buradan roketimizi alıyoruz. Bir füze. Mars demiştim size yani. Oha, Mars'ın içinde ne var? Ka- kara delik bulduk ya Mars'ta. Mars gebereceksin adam. E, Mars'ta da hiçbir şey yok. Şimdi şöyle bir şey bulalım o zaman. Hmm.
Şu haritası geçsene.
Hades neymiş? Hades, Hades, Hades. Yine insan yok. Allah'ım ya. Demek ki bugünlük bu kadar. Çünkü dünyada insan vardı. Ben insan istiyorum kardeşim. Sırf patlatma değil.
Neyse beyler. Haydi dediğim gibi abone olun ve like atın. Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Evet seninle ananı ağlarım. Hadi bay.